Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte 5 saniyede size tişört yapmayı göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma buradan abone olup zil butonuna basarsanız gerçekten çok çok mutlu olurum. Ve videoya bir like bir yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Bir like bir yorum ne kadar etki ediyor demeyin. Gerçekten çok çok moral destek ve bayağı bir kanala etkileşimini arttırıyor. Atabildiğiniz kadar yorum atarsanız gerçekten çok çok teşekkür ederim. Neyse, şimdi videomuza geçelim. Evet gençler, şimdi hiç uzatmadan direkt gireceğim. Öncelikle buradan Avatar Shop'a girmemiz lazım. Fakat Avatar Shop nerede? Bir F5 atayım. Şuraya gelmesi lazım. Ha, tamam. Öncelikle kataloğa girdik abi ve buradan Clothing'den Shirts'ı seçtik. Ardından buradan Relevance var burada. Bunu Price Low to High seçiyoruz. Ve karşımıza böyle bedavaya birkaç tane tişört geliyor. Bakın, hemen dislike atmayın. Gerçekten çok çok işinize yarayacak. Ayrıca ben de kullanmayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten ben de çok beğendim. Buradan hepsini alın gençler. Hepsini alabilirsiniz. Hepsine uygun tişörtler var. Mesela ben şimdi bunu alayım. Hatta kendi sunucuma bir gireyim. Bu sunucunun linki de açıklama kısmında mevcut bu arada. Şu anda da LGS hakkında tartışma falan yapıyorlar burada. Şimdi bu sunucuya girdiniz abi. Muhtemelen böyledir size. Bunu birazcık aşağı indiriyorsunuz ve burada bedava aksesuar var. Pardon, sizde buralar gözükmeyecek. Sizde direkt şöyledir. Bedava aksesuar zaten gözüküyor. Bu bedava aksesuara geliyorsunuz. Burada üstte de bir şeyler var eski videolardan. Onları da izleyebilirsiniz. Gerçekten çok çok güzel videolar onlarda. Ben şimdi bunu yapacağım. Bunu yapalım. Ve ne yapalım? Bir de bunu yapalım. Evet gençler, şimdi bunu mesela hangisinde yapalım? Şöyle bir bunu bunda yapalım. Roblox shirt. Öncelikle bunları bir şey yapalım. Bunları bir yükleyelim. Ardından halledelim diğerlerini. Tişört diyoruz ve bunları masa üstümüze atmamız gerekiyor. Ben buraları blurlarım muhtemelen. Hatta şunları şöyle çekeyim. Sadece sağ tarafı, sol tarafı blurlayayım. Evet, şimdi bunları böyle teker teker atıyoruz masa üstüne. Şöyle bunu da atalım. Evet, şimdi geldik Create'e. Buradan Choose File diyoruz ve buralarda blurlu. Ne yapalım bunu? Gang yapalım. <laughs> Sallıyorum bu arada şu anda. Sonra gelelim diğerine, skateboard yapalım. Upload. Allah. Ne oldu lan? Bir F5 atalım. Şey doğrulama gelecek çünkü. Tekrardan skateboard yapalım. Upload. Evet, geldim. Bu verification'da yapın. Yapmazsanız muhtemelen vermeyecektir tişörtünüzü. Tekrar choose file diyelim. Sonuncusunu ekliyorum.
O da Thrasher Motorcycle diye böyle ekleyelim. Upload diyelim. Evet gençler, şimdi üçünü de ekledik gördüğünüz gibi. Avatarımıza giriyoruz. Ve burada 3 tane Thrasher Motorcycle, Skateboard ve Gang diye 3 tane tişörtümüz var gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim shirt'e. Karakterimi nasıl yapsam? Şöyle boş bir karakter yapalım. Hat'ini çıkartalım. Bu arada outfitlerin hiçbirini ben yapmadım. Hepsini kardeşim yaptı. Beni <laughs> linçlemeyin. Haberiniz olsun. Gelelim şimdi buraya. Hangisini kullanacaktık biz? Şöyle aşağılarda doğru bir inelim. Baya baya kıyafetim de varmış ha. Hepsini yeni keşfediyorum. Evet, şimdi şuradan yapalım direkt ya. Bunu alalım buraya. Ama bulamayacağım ki ismini. Çok uzun. Çok fazla kıyafetim varmış lan burada filtrede. Roblox shirt de yazalım. Roblox. Ha. Bunu bir giyelim abi. Ardından tişörte gelelim. Neredeler lan? Ha, şunu kaldırmamız lazım. Evet, şimdi bunu giydik gördüğünüz gibi şu anda Windows XP kullanılıyor bende. Çık, buga girme ya. Şu katı avatar şeyi de bug'ı da çok saçma. Evet, şimdi gang'i taktık. Ve gördüğünüz gibi, görmediğiniz gibi, gördüğünüz gibi gerçekten çok çok güzel bir tişört elde ettik. Hatta şunu 2D'de mi gösterebiliyorum? Şöyle gelsin, büyüklensin. İnternetim yavaş değil aslında da avatar editörde niye bu kadar yavaş bilmiyorum. Bu gerçekten çok güzel bir tişört oldu. Ayrıca bunu beğenmediyseniz de böyle gelip buradan seçebilirsiniz. Bayağı güzeller var yani, siyah. Mesela şu da güzel, bu da güzel, şu da güzel. Bayağı güzeller var. Ben üşenmezsem buraya üşenmem muhtemelen. Sizin için daha fazla eklerim buralara. Mimik aşağıda videoya bir tane like atarsanız gerçekten çok çok mutlu olurum. Neyse, şimdi ikinci şeyimize geçelim. Bu sefer denim jacket'te yapacağım. Bunu get diyelim hemen. Hepsi bedava gördüğünüz gibi 0 Robux, bedavaya alabiliyorsunuz. Zaten Roblox'un kendi yaptığı tişörtler ya şortlar. Şimdi denim ceketi giyelim abi. Buradaymış, gözümün önündeymiş. Hakikaten olacaktır elbette, kusura bakmayın. Evet, şimdi tişörte geldik tekrar. Ve buradan skateboard'ı seçtik. Bakın arasındaki farkı göstereceğim. Gerçekten çok çok güzel oluyor. Bunları birleştirip satabilirsiniz 5 Robux'a. Onu da göstermemi isterseniz videoya bir tane güzel bir like sayısı gelirse yorumlarda da belirtmeyi unutmayın kesinlikle. Burada premiumsuz göstereceğim, haberiniz olsun. Ondan yorumlarda belirtmeyi ve güzel bir like sayısı gelmesini de unutmayın lütfen. Şimdi hepinize çok çok teşekkür ederim. Yüklensene artık kardeşim benim.
Evet, şimdi geldi gördüğünüz gibi. Gerçekten çok bu öncekinden de güzel oldu. Bu arada ben bayağı beğendim bunu. Gördüğünüz gibi burada Treasure yazıyor. Bunu isterseniz de siyah versiyonunda da yapmayı göstereceğim şimdi. İsterseniz bu halini de yapabilirsiniz. Bence bu hali bu üsttekinden daha güzel. Hatta bunu da yapalım. Niye yapmayalım ki? Şöyle hemen create. Zaten size bir tekrar olur. Unutanlar vardır belki. Şöyle hemen gel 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 create'e. İnternetim biraz yavaş, kusura bakmayın, oraları da hızlandırdım zaten. Şöyle search diyelim, ardından seçelim bunu da. Ne yapalım? Çantalı. Şöyle upload diyelim hemen. Niye verification veriyorsun ki abi? Ne gerek var? Millet mi dolandırıyoruz burada? <laughs> Millet aç aç. Neyse, girelim tekrardan avatar'a. Buradan shirt seçelim. Ve çantalıyı seçelim. Gerçekten bu daha güzel bence buna göre. Çantası falan da var zaten. Bence bunu kullanmanızı öneririm. Dediğim gibi bunların hepsi Discord sunucumda var. Discord sunucumda da aktif olursanız özel roller falan kazanabilirsiniz. Burada emektar yeni üye falan var. Onları da alabilirsiniz. Ve bir 20 saatlik bekleyişin de ardından geliyoruz sanırsam. Evet, ben buraları gene hızlandırırım çünkü baya baya bekletecek bu bizi. Evet, şimdi bu da yüklendi. Bu da gerçekten çok çok güzel gördüğünüz gibi. Ortasında falan Supreme yazıyor. Böyle bir tane çantası var. Baya bir güzel bu da. Buna göre bence daha güzel. Evet, şimdi son kez gösteriyorum. Zaten anlamışsınızdır. Şöyle gelelim hemen shirt'e. Buradan hangisini seçiyorduk? Ben de az önce baktım bu arada buradan hangisini yapayım diye. Blue and Black seçeceğim ben. Siz başka bir şey de seçebilirsiniz. Blue and Black Motorcycle seçelim. Bu gayırdı. Ama yapma böyle şeyler ya. Avatar page. Bir refresh yazalım. Şimdi seçelim bunu tekrardan. Ardından tişörte gelelim. Ve buradan Treasure Motorcycle'ı seçelim. Bu da gerçekten güzel olacaktır diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi 5 saniyenizi bile almayacak şekilde 3 saniyede falan yaptım bunu. Siz de yapabilirsiniz. Ayrıca dediğim gibi bundan Robux kazanmak istiyorsanız da videoya güzel bir like sayısı atmayı kesinlikle unutmayın ve yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Neyse gençler, bu videomun da burada sonuna gelelim. Dediğim gibi Discord'uma gelmeyi unutmayın. Discord'umda bunların hepsi var. Ben buraya daha fazla da ekleyeceğim zaten. Neyse. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve bay bay.